Arkadaşlar ben Şimpo. Videoma hoş geldiniz. Size ilk ahşap evimi göstermek istiyorum. Hadi buyurun. Arkadaşlar burası benim salonum. Biraz eski ama idare eder. Burada böyle eski şeyler var. Söylentiye göre burada bir yaratık yaşıyormuş. İsteyen olursa o yaratığı bulabilirim. İşte bu ormandaki en büyük ağaç. Fırat amcamız da oraya tırmanıyor hatta. İşte bu ormandaki en büyük dere, suyundan içen on yıl daha uzun yaşar. Bu ormandaki tek dinozor bu. Çok sevimli. Adı Abdullah. Burası benim muz depom. Aramızda kalsın. Her gün biriktirip yüz yirmi yaşıma gelince yiyeceğim. Bu otuz yıldır terk edilmiş bir gemi. Eğer çok isterseniz içini de detaylı bir şekilde çekerim tabii ki. Vlog bu kadardı. Adanın yarısını daha keşfetmedim. Umarım bu macerada sizinle birlikte keşfederiz. Şimpo kaçar.